Şimdi matematik dördüncü soruyu çözelim. Yalnız dördüncü soruyu çözmeden önce hocam deneme sorularının çözümlerinde birkaç bilgiden bahsetmiş. Ben de bir iki bilgi ekledim. Şu şekilde onları göstereyim size. Şimdi arkadaşlar iki tane şu şekilde yatay olduğu zaman iki tane paralel doğru oluyor. Bu iki tane paralel doğruyu çaprazlama ya da işte bir şekilde dikey de olabilir, hiç fark etmez. Bir paralel doğru daha kestiği zaman belli açılar çıkıyor. Bu açılara göre belli başlı şeyler var. Örnek veriyorum. Şu bir açı, Z açısı. Maviyle çizmeseydik iyiydi. Şurası Z açısı arkadaşlar. Şu şekilde. Şurası aynı şekilde. Bakın. Bu ikisi de aynı tarafa bakıyor değil mi? Bu bir düzse, doğruysa, bunlar da aynı paralelse, bakın paralel olmak zorunda. Yani aynı olmak zorunda. Doğruysa arkadaşlar şöyle bir şey oluşmuş oluyor. Çok pardon. Doğru kalemle yapalım. Şimdi bununla bu, buraya da ne diyelim? D diyelim. Örnek veriyorum. Buraya da C diyelim. Şimdi bu ikisi baktığınız zaman bunları bir kesit olarak dışarı alırsanız şöyle bir iki parçadan bahsediyoruz. Bakın aynı doğrultu devam ediyor. Burada da aynı. Şöyle bir iki parça. Yani şurayla şurası aynı. Yani Z ile D aynı şeyler. Aynı açılar. Z ile D. Aynı şekilde Z, şimdi şöyle bir şey düşünün. İki tane tahta parçası. Ben kalem olarak kullanayım bunları mesela. Örnek veriyorum. Şimdi şu şekilde düşünün. Şimdi böyle iki tane tahta parçası. Şuranın açısıyla bakın. Şuranın açısıyla şuranın açısı aynıdır arkadaşlar. Neden? Makası düşünün. Makasta da aynı. Makasın doğruysa tabii, kalem kadar net bir doğruluk varsa, ben burayı kıstığım zaman, kısmaktan kastım, şuradaki açıyı daralttığım zaman doğal olarak buradaki açı da daralıyor mu arkadaşlar? Daralıyor. Aynı şekilde buradaki açı açılıyor mu? Açılıyor. Yani burayla burası, şu kısımdaki açıyla şu kısımdaki açı aynıdır. Bakın şöyle yaptım. İkisi de aynı anda. Şöyle yaptım. İkisi de aynı anda kapalıyor. Yani açı olarak bakarsanız olaya birbirinin aynısıdır. Yani A ile şuradaki A açısıyla, şurada göstereyim, şöyle göstereyim. Şuradaki A açısıyla şuradaki X açısı, şuradaki Y açısıyla B açısı aynıdır arkadaşlar. D açısıyla T açısı, Z açısıyla C açısı da aynıdır arkadaşlar. Bunlar da aynıdır. Çünkü birbirinin karşılığına geliyor. Şöyle düşünün. Şununla şunu kaleme koyalım. Şöyle düşünün. Bakın aynı şey. Şöyle düşünün. Olayı şöyle düşünün yani. Bu da aynı. Burada. Bununla bu ikisi de aynı paralellikteyse, yani birebir aynısı, arasındaki mesafe aynıysa o zaman hepsi birbirine aynı oluyor. Eşit oluyor daha doğrusu. Şimdi baktığınız zaman da şöyle bir olay var. Bilmeniz gereken ikinci şey.
Bu şekilde iki tane paralel varsa şuradan gelip şöyle gidip şöyle görün. Olayı bu şekilde görün arkadaşlar. Maviyle yapayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Şuradaki açılar arkadaşlar. Çekim ortamı biliyorsunuz, arabanın içinde çekiyorum. Şuradaki açıların toplamı 180 derece arkadaşlar. Şuradaki açıların toplamı. Bakın bu tarafta da var aynısı. Şöyle, şöyle, şöyle gidiyor değil mi? Şurada da iki açı var. Ne var? Z ile T var mesela. Bu iki açının toplamı da 180 derece arkadaşlar. 180 derece. Tamam. Bunu bilin. Bu iki açının toplamı 180 derece. Bir diğer şey, anlatacağımız şey şu. M harfi gibi zigzaglı geliyorsa, yani bu bir paralel. İkisi paralel olacak. Şu şekilde zigzaglı geliyorsa, merdiven diyelim, zigzag diyelim, ne derseniz deyin, M harfi deyin vesaire. Şunla X ile Z'nin toplamı Y'ye eşit. Bunun daha basit bir ifadesi şu. Bu tarafa bakanlar yönleri, yani şu açının yönü var ya, şu açının yönü var ya arkadaşım. Şu açının yönü. Bu tarafa bakanların toplamı şu açının yönü bu tarafa bakanların toplamına eşit olacak arkadaşlar. Ben buraya istediğim kadar zigzag çizeyim. Bak iki tane yaptım. Başladım çizmeye böyle. İstediğim kadar yapayım. Hiç önemli değil. Bak tekrar söylüyorum. Bu tarafa bakanlar bu tarafa bakanların toplamına eşit olması gerekir arkadaşlar. Bu. Olayımız bu. Tamam. Bir diğer bilgi, üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir. Yani şurası A açısı, burası B açısı, burası C açısı olsun. 180 derecedir arkadaşlar. Tamam. 180 derecedir. Üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir. Şu hoca yazmış bunu. Bunu bir sonraki soruyla birlikte vereyim. Aynı şekilde şunu da söyledim zaten. Şurada belirttim. Bakış yönüyle alakalı. Yani X bu tarafa bakıyor. Aynı şekilde Y de bu tarafa bakıyor. Z de bu tarafa bakıyor. Bu üçünün toplamı, şu üçünün toplamı A ile B'nin toplamına eşit arkadaşlar. Tamam. A ile B'nin toplamına eşit. Şimdi soruya geçelim. Soruyu görünce zaten olayı anlayacaksınız. Soru bu şekilde. Görüyorsunuz. Şimdi dördüncü sorumuz bu arada. Matematik 4. Şuraya da yazalım. Kalsın. Matematik 2025 final.
Şimdi burada ne dedik? Aynı tarafa bakanlar. Şimdi 12 şurada. Ne tarafa bakıyor 12? Şöyle şu tarafa bakıyor arkadaşım. 32 bu tarafa bakıyor. 22 bu tarafa bakıyor. Başka bakan var mı? 15 var. 15'i alalım. Hadi alalım. Bir onu görün. 15 de bu tarafa bakıyor. Şimdi neye göre 15 bu tarafa bakıyor onu söyleyeceğim. Şimdi bir kalem alıyorum elime. Çiziyorum. Diyorum ki eğer bu şekil martı diyelim. M harfi. Şu şekildeyse bu 15'i alabilirsin. Bak. Böyleyse buraya geliyorsa. Tamam. Buradan çıkıp böyle geliyorsa bu 15'i alabilirsin. Ama şekil buradan çıkıp şu şekil gelip bak şu şekil geliyor. Dönüyor, geliyor, geliyor. Bu tarafa gidiyorsa, bu tarafa gidiyorsa bu 15'in hiçbir hükmü yok arkadaşım. Niye yok? Çünkü şekil bu tarafa gelmiş. Şekil buraya gelmiş. Bu tarafa gelmişse bunun bir anlamı yok. Ne var? X'i kullanabilirim. 27'yi kullanabilirim. 24'ü kullanabilirim. Aynı şekilde şekil bu tarafa geldiği için ne var? Şurayı görmeyeceksin yani. Demek istediğim olay şu. Şunu görmeyeceksin. Neyi kullanacağım? 22'yi kullanacağım. 32'yi kullanacağım. 12'yi kullanacağım. Arkadaşım. Hemen yapalım. 12 artı 32 artı 22. Başka var mı? Yok. Şuraya olmaz mı? Olmaz. Bura bitmiş. Burayı kullanamazsın. İç, iç olacak. Yani paralellere temas şeyi olarak olmayacak. İç olacak. Yani bu olmuyor. Tamam. Yön olarak bu tarafa olmuyor. Ne yapacaksın? Bunları topladın. 66. Burada ne var? 24 var. Artı 27 var. Artı x var. Bu x'in toplamı 51. X artı 51 eşittir 66. Ne yapar buradan? X 51'i karşıya atarsın. X eşittir 66 eksi 51. O da eşittir 15. X kaçmış? 15'miş. Başka bir tane ilk başladığımız gibi bir de gidelim. Şuradan şöyle geliyor. Tamam. Buraya geliyor. Şimdi buna göre yapacağım. Neyi bulmuş olurum bunu yaparsam? Şurada bir y değerini bulmuş olurum. Bak çünkü niye? X yok. X'i görme. Y değerini bulmuş olurum. Tamam mı? Y değerini bulacağım şimdi. 12, 32, 22, 15. Tamam. 15, 12, 32, 22. Ne yaptı burası?
22, 32 artı 12 artı 15. Şuraya 66 idi. 76, 81. 81 yaptı. Burada ne var? 51 var. 24 ile 27'yi toplamıştık. 51 yapmıştı. Ne yapıyor burası? Çıkaracağız bunları bu arada. Çünkü bu tarafa bakanları bu tarafa bakanlardan çıkartıyoruz. Eşitlik olacak ya. Eşitlik olması için yani. Şöyle uzun uzadıya yazalım. Burası bu tarafa bakanlar. Y artı 24 artı 27. Tamam. Y artı 24 artı 27. Temiz olsun. Y artı 24 artı 27 eşittir. Bu tarafa bakanlar. Neydi çizgimiz? Şu. Şu çizgiye göre gidiyorum. Bakın bura yok. X yok şimdilik. Tamam mı? Ne yaptım? 51. Burası 81. Y artı 51 eşittir 81. Y eşittir 81 eksi, bu karşıya giderken ne oluyordu? Pozitif negatife dönüyordu. Y eşittir 30. Y'yi buldum. Ama X'i bilmiyorum ki, Y'yi buldum tamam da Y bana lazım değildi. Bakın bir şey daha söyleyeceğim size. Bir özellik daha söyleyeceğim. Bir üçgenin dış açısıdır bu. Üçgenler de şu. Şu bir üçgendir, tamam. Şurası bir üçgendir bakın. Karaladığım alan bir üçgendir. Bir üçgenin iki tane iç açısı şöyle. Bu üçgen. İki tane iç açısı bir tane dış açısına eşittir arkadaşlar. Yani şu A, şurası B ise, şurası da C ise C eşittir A artı B'dir arkadaşlar. Soruya dönecek olursak, hani kafamız karıştı. Burayı anlayamadık. Dedim ki kardeşim tamam bunlar bak düz gidiyor. Ben buradan bulacağım dedim. Y'yi buldum. Bunu buldum. Şimdi burayı bulacağım. Bakın şurada bir üçgen vardı değil mi? Şurada bir üçgen var gözle görünen. Ne dedim ben? İki tane iç açısı diğer iç açının dışında kalan dış açısına eşittir. Yani bu 15'te x y eşittir. Bakın şu parçayı dışarı çıkartacağım. İzleyin, görün. Bakın şu bir üçgen. Şuradan geliyor ya. Şurası y ya. Şurası 15. Şurası da x ya da alfa fark etmez. Şimdi buradaki mantık şu. Diyorum ki iki tane iç açı bir tane kendinde olmayan, yani bunların dışında kalan şu dış açının iç açının dış açısına eşittir. Tamam, dışındaki yere. Yani şu x'i buna eşit. Şununla şu buraya eşit. Aynı şekilde burada da aynısını yaptık. Ne yapacağız? 15 artı alfa eşittir y. Y kaçtı? 30.
15'i karşıya attım. X'i yalnız bıraktım. 30 eksi 15. X eşittir 15. Olayın mantığını anlayın diye söyledim. Ama normalde isterseniz ilk baştaki gibi de çözebilirsiniz. İlk baştaki gibi derken hemen bir daha yapıyorum. 2. Şu şekil. Şunu görmüyorsunuz. Orada bir 15'e giden yer var ya, görmüyorsunuz. Alfa 22, 32, 12, 24, 27. Tamam. Kim nereye bakıyor? Hemen şöyle. Bunlar buraya bakıyor. Tamam. Ne yaptım orayı? 24 artı 27 artı alfa eşittir. Bunlar da bu tarafa bakıyor üçü. Ne dedim? 12 artı 32 artı 22. 66 burası. Burası 51 artı alfa. Alfa eşittir 15 arkadaşım. Tamam. Sana mesela şurada bir şey var mı? Yok. Sana mesela üçgenin bu şekil paralelden sormaz da gider üçgenin iç açısından sorar. Nasıl sorar? Örnek veriyorum. Der ki şuradan gidelim. Hazır zaten üstünde ya. Şöyle der sana. Mesela şöyle şöyle. Der ki burası 15 derece. Burası 80 derece. Tamam. 80 derece. Şurası x kaç derecedir? Ne yapacaksın? Ne dedim ben sana? Dedim ki üçgenin A artı B artı C iç açıların toplamı 180 derece. Tamam. Şimdi A kaç? 15. B kaç? 80. C kaç? Bilmiyorum. Ama 180'e eşit bu üçünün toplamı. Bunu biliyorum. Bununla bunu topladım. 95. 95 artı x eşittir 180'den. X'in yanındakileri karşıya atıyorsun. Elmalar bir yere, armutlar bir yere mantığı. X eşittir. Yalnız karşıya geçerken bunun önünde görünmeyen bir artı var. O eksi olur. 180 eksi 95. X kaçmış arkadaşım? 85'miş. Olay bu. Tamam. Üçgenin iç açısıyla alakalı bir şey sorarsa bu şekilde çözebilirsiniz. Şimdi 5. soruya geçelim.